Aslında siz bu konuları da iyi biliyorsunuz. Yani İslam bilim tarihinde bunun aksini gösteren birçok örneği de görüyoruz. Mesela kadın bilim insanları var ve dokuzuncu onuncu yüzyılda hatta Fatıma el-Fihri gibi, Meryem el-Usturlabi gibi, yani bunlar aslında o dönemde hem üniversitelerde dersler veriyorlar hem bilimsel e, bir takım icatlar gerçekleştiriyorlar.
Evet.
Yani dokuzuncu yüzyıl çok yakın bir dönem, Kur'an-ı Kerim vahyedildiği döneme.
Peygamberimizin dönemindeki aktif olan hayattaki kadın ilerleyen yüzyıllarla yavaş yavaş evine doğru itildi. Yani dokuzuncu onuncu yüzyıla geldiğimizde bile Peygamberimizin dönemindeki kadar aslında aktif hayatın içinde değil ama o dönemde yine de İslam medeniyetini geri kalan medeniyetlerle karşılaştırdığımızda o dönemdeki kadınların e, ilmi çalışmalarda bulunduğu, bir kısmının icazet verdiği var. İşte mesela Fatime el-Fihri dünyanın e, en uzun süreli veren üniversitenin kurucusu Fatime el-Fihri.
Karoin, Karoin Üniversitesi Fas'taki.
Evet, hala üniversitede devam ediyor e, akademik dereceler vermeye.
Evet.
Bu şekilde başarılar var. Bu geri kalan medeniyetlerle karşılaştırdığımızda İslam toplumunda bunun çıkması, Kur'an'ın kadının önünü açmasıyla ilişkili ama bir baktığımızda biz yani İslam toplumundaki örneklerle Kur'an'ın verdiği o hakları yöneticiler ve ondan sonraki dönemin birçok erkeği kadınların elinden aldığını da görüyoruz. Bugün İslam toplumunda kadının özellikle işte Türkiye'de bana göre sevindirici olacak bir şekilde aktif olarak iş hayatına girdiği, üniversitede okuduğu, ilahiyat fakültesine girdiği, sanatsal faaliyetlere katıldığını görüyoruz. Ama buna rağmen bazı kanaat önderleri, isimleri lazım değil, hala kadının yerinin evi olduğu, erkeklerle beraber o lisedeki çocukların bile okumaması, hatta ortaokuldaki çocukların bile okumaması gerektiğini, bunları bu okullardan almanın takva göstergesi olduğunu, bir Müslümana bu okullara çocukları göndermenin yakışmayacağı şekilde izahları hala pompalamaya çalışıyorlar. Ve emin olun bu izahlardan dolayı da okullara gidemeyen, kendini yetiştiremeyen, bu ümmete çok daha faydalı olma imkanı varken kendisinin potansiyelinden yararlanamayan hanımlar var. Bu konuyu ondan da gündeme getirelim dedik bugün, bu getirelim. Çünkü o bu cemaatler yok bana laf eder, yok bana şöyle derler, böyle derler korkusundan birçok din adamımız da bunu gündeme getirmiyor. Bunların yaptığının yanlış olduğunu alenen yüzlerine karşı söylemiyor. Bu çok çok önemli bir konu.
Hocam.